Türk Tabipleri Birliği iktidarda kim olduğunu gözetmeksizin bilimsel veriler eşliğinde hekim haklarından ve halkın sağlık hakkından yana açıklamalar yapmaktan geri durmamıştır. Amaç dışı faaliyet gösterdiği gerekçesiyle hekimlerin oylarıyla seçilen 11 TTB Merkez Konseyi üyesi görevlerinden alınmış ve yerlerine 5 kişilik bir ekip atanmıştır. Atananlar TTB çatısı altındaki çeşitli illerin tabip odası başkanlarından olsa da hekimlerin seçme hakları gasp edilmiştir ve kayyum unsuru taşıyan bu durumla hekim iradesinin önüne geçilmiştir. Hekimliğin amacı insanların bedensel, ruhsal ve sosyal olarak iyilik halinde yaşamlarını sürdürmesini sağlamak ve yaşatmaktır. Türk Tabipleri Birliği'nin amacı ise hekimlerin mesleki ve özlük hakları yanı sıra toplumun sağlık hakkını korumaktır. Türk Tabipleri Birliği'nin faaliyetleri ve söylemleri bu çerçevede değerlendirilmelidir. Türk Tabipleri Birliği'nin amaçları ve araçları kaynağını yasalardan almaktadır ve yasaldır, meşrudur. TTB bugüne kadar iktidarın baskılarına karşı hekimler başta olmak üzere tüm sağlık emekçilerinin emekten, demokrasiden yana olanların gücüyle mevcudiyetini muhafaza ederek yoluna devam etmektedir. Hekim örgütü olan TTB'nin gücü de sesi de esas olarak hekimlerdir. Bu güç ülkede sağlık hizmetlerini diğer sağlık emekçileriyle beraber yürüten hekim emeğidir. Emeğimize ve meslek örgütümüze sahip çıkalım. Hekimlerin demokratik iradesini yok sayan bu karara karşı hep birlikte karşı duralım. Türk Tabipleri Birliği biziz.
TTB susmadı, susmayacak.